Programı çerçevesinde bölge milletvekillerimiz buradalar. Konya, Nevşehir, Kırşehir vekillerimiz, M K Y K üyelerimiz buradalar ki e, aslında partimizin tüm organlarının burada bugün Aksaraylı kardeşlerimizle bir araya geleceği, yüz yüze görüşeceği, gönül gönüle muhabbet edeceği bir programı düzenlemiş olduk ve bu vesileyle bugün Aksaray'ımızda, Yüce Dağların şehrinde, misafirperver insanların memleketindeyiz ve hepinizi ben de sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Ve sizlere liderimiz, Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın selamlarını, sevgilerini, hürmetlerini iletiyorum. Tabii bugün inşallah Aksaray'da çok önemli bir güne şahitlik edeceğiz. Ve Aksaray'ımızın tüm ilçelerinde, tüm vatandaşlarımızın sorunları varsa sorunlarını dinleyeceğiz. Onlarla muhabbet edeceğiz ve bu çerçevede aldığımız buradaki problemler varsa, sorunlar varsa da hemen genel merkezimizle, milletvekillerimizle, ilgili bakanlarımızla istişare etmek suretiyle yeni işlerimizi, yeni eserlerimizin yine kararlarını almış olacağız. Bu manada bu programlar çok çok önemli. Şehrin tüm noktalarına ulaşacağımız, işçisiyle, emeklisiyle, genciyle, yaşlısıyla, sanayicisiyle, turizmcisiyle, tüm sektörlerinde yine bir araya geleceğimiz önemli bir program olacak. Ben bu vesileyle genel merkezimize, teşkilat başkanlığımıza bu programı düzenledikleri için çok çok teşekkür ediyorum. Tabii e, Aksaray gerçekten kadim bir şehrimiz. Selçuklu mirası şehrimiz ve bu topraklarda aslında bugün varoluşumuzun en önemli nedenlerinden biri olan bir şehrimiz ve aslında bize Somuncu Baba'nın emaneti şehrimiz. Çok güzel söylemiş Somuncu Baba. Demiş ki aşk mevsimsiz, zamansız ve mekansız sevmektir. İşte biz de Aksaray'ımızı böylesine güçlü e, ve hiçbir karşılık beklemeden sevgimizi, şefkatimizi burada bütün vatandaşlarımıza göstermek üzere buradayız. Aslında yirmi yıldır Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde seksen bir şehrimizde seksen dört milyon vatandaşımıza bu hizmetleri götürmeye gayret gösteriyoruz. Çünkü burada Aksaray'ımızda Hasan Dağı'nın cesareti var ve orada vermiş olduğu kurtuluş mücadelesinin izleri var ve biz de ecdadımızın torunları olarak bize düşen Bu toprakları en iyi şekliyle kullanmak ve en güzel haliyle de gelecek nesillere bırakmaktır diye düşünüyorum. İşte bu kapsamda da aslında yirmi yıldır biz de her şehrimizde vatandaşlarımızın gönlüne girmek suretiyle bu hizmetleri yapmaya çalışıyoruz. Bugün de gerçekten Aksaray'ımız için önemli açılışlar gerçekleştireceğiz ve toplam yirmi dört eserimizin açılışını, toplam yatırım değeri de beş yüz milyon lira olan eserlerimizi vatandaşlarımızın hizmetine sunuyor olacağız. Tabii bu eserlerimiz Eskil'de var, Gülağaç'ta var, Ihlara'da var, Ak Ağaçören'de var, Sağlık'ta var, Demirci'de var, Sarıyahşi'de var, Bağlıkaya'da var, Helvadere'de var, Ortaköy'de var, Gülpınar'da var. Dolayısıyla aslında sadece merkezde değil, tüm ilçelerinde yirmi dört eserimizin, bu eserlerimiz içinde sosyal konutlarımızın, millet bahçelerimizin, yine belediyelerimizin, vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını giderecek altyapı ve üst yapı çalışmalarımızın, Tuz Gölümüz var. Tuz Gölümüzde yine buradaki Kapadokya bölgesine ait birçok yatırımlarımızı valimizle birlikte yürütüyoruz. Belediyemizle birlikte yürütüyoruz. Milletvekillerimizle birlikte karar alıyoruz ve Tuz Gölü'nü de burada bir cazibe merkezi haline getirecek gerek karşılama merkezleriyle, gerek bisiklet yollarıyla, yürüyüş yollarıyla bu alanı da en verimli şekliyle kullanmaya çalışıyoruz. Bir taraftan buradaki tabiata sahip çıkıyoruz. Burada biliyorsunuz flamingolarımız var ve flamingolarımızı bu sene el birliği içerisinde koruduk, büyüttük ve artık göç yollarına hazır hale getirdik. Hem doğal alanlarımızı hem de tarihi alanlarımızı korumaya gayret gösteriyoruz. İnşallah tüm bu yatırımlarımız Aksaray'ımıza, bölgemize, vatandaşlarımıza şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum. Tabii bir taraftan da bugüne kadar yapmış olduğumuz işlere, eserlere yenilerini eklemenin gayreti içerisindeyiz. Tüm Türkiye'de ortaya koymuş olduğumuz millet bahçeleri projemiz var. Şu an dört yüz elli beş tane oldu. Ve dört yüz elli beş millet bahçemizin yüz otuz yedisini açtık. Gerek TOKİ Başkanlığımızla, gerek bakanlığımız, gerek İller Bankamızla, belediyelerimizle millet bahçelerimizin sayısını, miktarını arttırıyoruz ve bu kapsamda da e, şu an e, Aksaray'ımızda da önemli yatırımlarımızı yapıyoruz. Yine Toha, Toplam yatırım değeri yüz yirmi milyar lira olan e, üç yüz elli bin konutumuz da sahada fiilen şu an inşası devam etmektedir. Emin olun seksen bir ilimizde hizmetimiz var. Artık ilçelerimizde de hemen hemen her ilçemizde bir sosyal konut projemizi, bir kentsel dönüşüm projemizi görebilirsiniz. Bu kapsamda da Aksaray'da çok önemli adımlar attık. E, vekillerimizle, teşkilatımızla, milletvekillerimizle birlikte istişareler yapıyoruz ve o istişareler çerçevesinde vatandaşlarımızın, milletimizin sorunlarını bir bir çözmeye gayret gösteriyoruz. Ve Akça, Akçakent köyümüz ve Hürriyet mahallemizde bulunan yaklaşık iki yüz altmış bin metrekarelik alanda metruk yapılar vardı ve hızlıca burada vatandaşlarımızı sağlam güvenli konutlara, iskan konutlarını yapmak suretiyle taşıdık ve bu alandaki metruk yapıların yıkımını yapmak suretiyle de e, bu bölgeyi şehrimize kazandırmış olduk. Yine çok önemsediğimiz valimizin hemen karşısında Merkez Hamidiye Mahallemiz var. Ve burada Aksaray'ın, bölgenin cazibe merkezi haline getirecek, işte bunun aslında birçok örneğini Türkiye'nin değişik illerinde yapıyoruz. Nerede yapıyoruz? Bursa'da Ulu Cami etrafında yapıyoruz. Ulu Cami etrafını boşalttık ve oradaki tarihi gün yüzüne çıkarıyoruz. Konya Mevlana Meydanı'nın karşısında yine orada Altın Çarşı ve Mevlana Çarşısı'nı yıktık ve aslına uygun bir şekilde yeniden ihyasını gerçekleştiriyoruz. Başkanım Bitlis'ti, Bitlis Deresi'ni gidip görmenizi istiyorum. Orada e, o bizim türkülere konu olmuş, filmlere konu olmuş beş minarelerimizi, hanlarımızı, hamamlarımızı gün yüzüne çıkaracağımız çok önemli bir çalışmayı Bitlis'imize kazandırıyoruz. Zonguldak Meydanı'nı düzenliyoruz. Erzurum Ulu Cami etrafında çok önemli düzenlemeler yapıyoruz. Sinop'a gidin, Sinop sahil düzenlemesini yapıyoruz. Ve bu çerçevede şehre kimlik kazandıracak kültür, e, yine varlıklarımızı koruyacak adımlar atıyoruz. Rize'de Çarşı Mahallesi, Rize'nin göbeğinde gerçekten sıkıntılı, problemli, korozyona uğramış alanda dönüşüm yapıyoruz ve şehre bir kimlik kazandırıyoruz. Trabzon'da yine merkezde çok önemli bir dönüşüm yaparak o Trabzon'a yakışmayan görüntüyü ortaya ortadan kaldırıyoruz. Hülasa aslında bu manada seksen bir ilimizde çalışmalarımız var ve Aksaray Hamidiye Mahallesi de bu örneklerden bir tanesi olacak ve burada yapacağımız yaklaşık altı yüz bağımsız bölümü içeren yirmi iki bin metrekarelik alanda ofislerimiz, konutlarımız, ticari ünitelerimizle birlikte Aksaray'ımıza, o Hasan Dağı'nın memleketine, Somuncu Baba'nın memleketine inşallah yakışacak bir dönüşümü vatandaşlarımızın rızası çerçevesinde yürütüyor olacağız. Onları bu sürece hiçbir şekilde mağdur etmedik ve inşallah işin bitimine kadar da onlarla gönül gönüle bu süreci yürütüyor olacağız. Allah'ın izniyle tabii bu dönüşümde yerinde hızlı, gönüllü anlayışıyla yapıyor olacağız. Yine TOKİ Başkanlığımız eliyle Aksaray'ımızda bugüne kadar iki bin yüz, iki milyar liralık beş bin yüz yetmiş iki sosyal konut ürettik. Ve yirmi bin vatandaşımızı doğrudan ilgilendiren bu sosyal konutlarımızı teslim ettik ve inşallah dört gün sonra tüm Türkiye'ye Sayın Cumhurbaşkanımız çok büyük bir müjde verecekler ve bu müjde çerçevesinde de yeni sosyal konutlarımızı seksen bir ilimizde, ilçelerimizde vatandaşlarımıza kazandırıyor olacağız. Gençlerimiz olacak, emekli vatandaşlarımız olacak, şehit gazi ailelerimiz olacak. Yine emekli vatandaşlarımız burada, asgari ücretli vatandaşlarımız aldıkları maaşla ev alabilecekler. Gençlerimiz okullarını bitirdiklerinde hayata atılacakları an yine bu sosyal konut projesinden faydalanabilecekler. Bu kapsamda Aksaray'ımıza da çok önemli müjdemiz var. İnşallah on üç Eylül'ü bekleyin. Hem sosyal konut projemiz hem de altyapılı arsa vereceğiz. Altyapılı arsayla birlikte vatandaşlarımız bizim altyapısını hazırladığımız, imar planını hazırladığımız bu arsalarda kendi evlerini yapabilecekler bu kapsamdaki proje çerçevesinde. Yine Aksaray'ımız bir sanayi şehri oluyor. Nüfusumuz sürekli artıyor ve artmaya devam ediyor. Biz de Aksaray'ın ekonomisi, istihdamı, üretimi güçlensin diye sanayi sitesi yatırımlarını yapmaya devam ediyoruz. Yaklaşık bin altı yüz sanayi sitemizi Aksaray'ımıza, işçimize, esnafımıza kazandırdık ve inşallah Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle de bitirmiş olduğumuz projenin açılışını gerçekleştireceğiz. Yine ilave sanayi projesinden talepler var. Yine bu on üç Eylül'de açıklayacağımız proje kapsamında Aksaray'ımıza da yeni sanayi sitesini kazandıracağız ve hem bölgeye hem şehrimize hizmet etmiş bir proje olacaktır. Hamdolsun bugün Ülkemizde, Türkiye'mizde milyonlarca konutu müjdeleyen bir duruş var, iktidar var ve bu çerçevede de bugüne kadar bir milyon yüz yetmiş bin konut yapmış bir irade var değerli arkadaşlar. Bu çok önemli bir iradedir. Bunun e, örneğini dünyanın hiçbir yerinde göremezsiniz. Gidin bütün ince, ülkeleri inceleyin. yirmi yılda geleceksiniz, vatandaşınıza, asgari ücret alana, alt gelir grubuna sosyal konut üreteceksiniz. Bu sosyal konutların içinde yirmi beş bin tane donatı olacak. Bu donatılarla birlikte okullarını, camilerini, spor salonlarını, stadyumlarını yapacaksınız. Ve bir taraftan da o medeniyetin bize tarif ettiği şehirleşme örneğini illerinizde uygulayacaksınız. Hamdolsun biz Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde son yirmi yılda imza attık ve şehrimize, vatandaşlarımıza, aziz milletimize bu projeleri kazandırdık. Tabii bir tarafta da ne var? Milletin namına tek bir hayırlı işe imza atmayanlar var. Sürekli bir bahanelerin arkasına sığınan bir muhalefet var. Ama biz bakıyoruz ki bu anlayış hiçbir yere bugüne kadar gitmedi. Allah'ın izniyle bundan sonra da gitmeyecektir. Bir tarafta bu anlayış varken diğer tarafta da her afette milletin yardımına koşan bir irade var. Ve o irade işte bugün nasıl Aksaray'daysa, milletin yanındaysa o gün de afette, afet alanlarında vatandaşımızın, milletimizin acılarına ortak olmak ve o acılarını dindirmek için sahada bir fiil çalışmak üzere var. Ve hamdolsun bu çerçevede Elazığ'da, Malatya'da çok önemli bir iş yaptık. otuz yedi bin bölümü iki şehrimize iki yıllık süreçte kazandırdık ve tarihinde görülmemiş bir dönüşümü yapmış olduk. Yine İzmir'imizde ki bugün dokuz Eylül İzmir'imizin e, kurtuluşunun yüzüncü yıl dönümü ve bu çerçevede de yine e, İzmir'de bir deprem yaşamıştık. Güzel İzmir'imize şehrin merkezinde Bayraklı'da tam beş bin beş yüz konut kazandırdık ve yerinde yaptık. Şehre değer katacak, şehre kimlik katacak bir projeyi tamamladık. Seller oldu, yangınlar oldu. Yine biz Antalya'mızdaydık, Muğla'mızdaydık. Yine bu ekip Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla iki saat sonra tüm köylere, tüm ilçelere ulaşmıştır arkadaşlar. Hiçbir zaman milletimizi biz bu manada yalnız bırakmadık. Allah'ın izniyle inşallah bu canlar bu bedenlerde olduğu sürece de bu anlayışla çalışmaya hep birlikte devam edeceğiz. Çünkü bu milletin başında gerçekten milletimize sevdalı, sessiz yığınların sesi Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan var.
Evet, şu an tabii Aksaray'ımızda bir taraftan da sosyal konut üretimimiz devam ediyor. Sahada altı yüz otuz iki sosyal konutumuz, ticaret merkezlerimiz, camilerimiz var. Yine elli bin ve yüz bin sosyal konut kapsamında bin altı yüz yirmi altı tane sosyal konutumuzu e, üretiyoruz. İnşallah bu yeni sanayi sitelerinde eklemek suretiyle bir taraftan sanayisiyle büyüyen, diğer taraftan da altyapısıyla güçlenen bir Aksaray'ı hayal ediyoruz. Bu Aksaray bölgede cazibe merkezi olacak bir şehrimiz olacaktır ve inşallah burada tüm hemşehrilerimizi edeceğiz. Yine bu kapsamda yapmış olduğumuz şehrimizi güzelleştirmek adına tam bir milyon metrekare büyüklüğünde sekiz tane millet bahçesi projemiz var ve gerek Aksaray Belediye'miz gerekse ilçe belediyelerimizle birlikte bu projelerimizi yapıyoruz. Merkezde yer alan Recep Tayyip Erdoğan, Selçuklu Parkı ve Fatih Millet Bahçesi'ni aziz milletimizin hizmetine sunduk ve bugün de Eskil ve Ortaköy Millet Bahçelerini yine aziz hemşehrilerimizin hizmetine sunmak suretiyle açılışını gerçekleştireceğiz. Merkezdeki kalanlar Millet Bahçemizin de yapımında son aşamaya geldik. İnşallah en yakın zamanda bu bahçemizi de açacağız. Yeşilova ve Sultanhanı Millet Bahçelerimizde de artık projeler tamamlandı. İnşallah belediyelerimizle birlikte bu projeleri de en kısa zamanda milletimizin hizmetine sunacağız. Tabii bir taraftan üst yapı yaparken bir taraftan da İller Bankamızla, belediyelerimizle birlikte altyapı projelerini yapıyoruz ve bu kapsamda bugüne kadar bir nokta altı milyar lira değerinde birçok eserimizi açılışını yaptık ve Tapduk Emre Türbesi ve Camii'nin de yapımına yine belediyelerimizle birlikte devam ediyoruz. Toplam yatırım değeri iki yüz seksen dört milyon lira olan yine on beş projemizde sahada bir fiil devam etmektedir. Tabii biz bu kapsamda yatırımlarımızı yapmaya devam edeceğiz ve kararlıyız. Aksaray'ımızı inşallah bu bölgenin cazibe merkezi haline getirecek. İstihdamıyla, üretimiyle, gençlerine, çocuklarına, geleceğine umutla bakacağı bir şehri hep birlikte inşa edeceğiz. Tabii biz bunları yaparken, milletimizin acılarına ortak olurken, Milletimizin sorunlarına derman olurken karşımızdaki muhalefeti de görüyoruz. Aslında altı tane birbirinin farklı söylemi içerisinde hareket eden bir masayı görüyoruz. Aslında altılı masa toplanıyorlar ve toplandıklarında da kulaktan kulağa konuşuyorlar ve e, baştaki söyleyen Ahmet dediğinde son, sonundaki Mehmet olarak anlıyor. Çünkü kulaktan kulağa sessiz konuştukları için kendileri de ne konuştuklarını bilmiyorlar. Ve bu kapsamda da aslında ne bir söylemleri var, ne adayları belli, ne millete vaatleri belli. Maalesef bu anlayışla e, bu altılı masa her hafta toplanıyorlar, kahvaltı yapıyorlar, efendim öğleden sonra çay toplantıları yapıyorlar ve toplantılar sonrasında da bir A dört kağıdına e, yazıları doldurmak suretiyle bildiri yayınlıyorlar. Ama milletimizin yararına, milletimizin geleceği adına hiçbir vaatte bulunamıyorlar. Ve bulunmak gibi aslında bir dertleri de yok. Tabii burada davul birinin elinde, tokmak birinin elinde maalesef ve bu anlayışla e, çalışmaya çalışıyorlar diyelim. Tabii onlar e, sürekli bir tehdit diliyle konuşuyorlar. İşte vatandaşımızı, milletimizi tehdit ediyorlar. Yüklenicileri tehdit ediyorlar. Bürokratlarımızı tehdit ediyorlar. Onlar tehdit ede dursunlar. Biz aziz milletimizle işte Aksaray'da olduğu gibi yüz yüze, gönül gönüle hizmetlerimizi yapmaya devam edeceğiz. Ve inşallah iki bin yirmi üç yılında da Somuncu Baba'nın memleketinde, Aksaray'ımızda Hasan Dağı'nın cesaretini inşallah tüm Türkiye'ye göstereceğiz ve Cumhur İttifakımızı burada rekor bir oyla desteklemek suretiyle Sayın Cumhurbaşkanımızı yeni yüzyılın inşallah başkanı yapacağız ve bu hizmetleri aziz milletimize götürmeye devam edeceğiz diyorum. Hepinizi bu vesileyle bize göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Misafirperverliğiniz için çok teşekkür ediyorum ve hepinizi sevgiyle, saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Sayın Bakanımızdan.